Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Everest markasının Evercar G yirmi model araç kamerasında döngüsel kaydın e, nasıl yapıldığını veyahut da döngüsel kayıt yapmıyor şikayetleriyle karşılaşıyorum. Bunların nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şu anda S D kartımız dolu. S D kart dolu hatasını görüyorsunuz. Göstereyim bu şekilde. Menü tuşuna, en üstteki M tuşuna bir kere bastığımızda kamera moduna geçti. Bir kere daha bastığımızda video moduna, yani kaydettiğimiz görüntülere erişiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi üzerinde kilit resmi var. Bu videoyu kilitlemiş. Sebebi ise G sensörün açık olması. Kontrol ettiğimizde bakın bütün videolar kilitli. Arada bir video oynadığım için kilitlememiş. Videolar kilitli ve bu videoları kilitlediği için e, silmiyor. Döngüsel kayıtta bunları silmiyor. Kaza olarak algılıyor. Bunun sebebi G sensörün açık olması. Ülkemizde arabalar hepsi peş peşe olduğu için hiç arada boşluk olmadığından kamera bunu kaza olarak algılıyor ve videoyu kilitliyor silinmesin diye kaza anını kaldırıyor. Tabii bu bizim için bir dezavantaj oluyor çünkü ülkemizde bütün arabalar peş peşe gidiyor ve G sensörü maalesef devre dışı bırakmak zorundayız. Bunu devre dışı bırakmak için öncelikle menü tuşuna basılı tutuyoruz bir kere. Ardından döngüsel kayıt burada tabii. Öncelikle G sensörümüzü üzerine gelip OK'ye basalım en alttaki tuşla. Şu anda görebiliyor musunuz? Uzaklaştırsam, yakınlaştırsam böyle. Kamera odaklayabilse. G sensöre geldik ve OK'ye bastık. Burada kapalı olarak yapmanız gerekiyor. Ben biraz önce kapatmıştım. Tekrar OK'ye basıyoruz. Yukarı doğru geldiğimizde döngüsel kaydın üzerine gelip tekrar OK'ye basıyoruz. üç dakikada bir kayıt, döngüsel kayıt yapsın. OK. Tekrar M tuşuna basıp bir saniye. Tekrar M tuşuna basılı tutup bir kere daha basıp sağ taraftaki ayarlar kısmına geldik. Nasıl göstereyim ben size kamerada. Heh, sağ taraftaki ayarlar kısmını bu şekilde gördüğünüz üstü sarı oluyor. Burada zaman ayarı var. Zaman ayarını yapmak isterseniz üzerine gelip OK'ye basıyorsunuz. Burada dil ayarları, ardından biçimlendirme kısmı var. Biçimlendirmeye gelip iptal ve tamam seçeneği çıkacak. Tamam'a tıklıyorsunuz. Biçimlendirmeyi yapsın. Biçimlendirme yapmazsanız eğer e, hafıza kartı zaten dolu. G sensörü kapatsanız bile kayıt yapmayacaktır. Bu sebepten hafıza kartınızı biçimlendirip tekrar sıfırdan kurulum yapsın. Çıkmak için üstteki M tuşuna bir kere basmanız yeterli. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.